Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü mebhas. yirmi altıncı mektup, üçüncü mebhas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekeri ve unsa ve cealnakum şuube ve kabaile lite'arefu. Yani ey insanlar diyor Cenab-ı Hak, ben sizi diyor bir erkekle bir dişiden yarattım. Sonra sizi birbirini tanıyasınız diye kabilelere, şubelere, milletlere ayırdım. Şimdi Üstad Hazretleri hayatında malum küfürle ne kadar mücadele etmişse bu ırkçılıkla da o derece mücadele etmiş. Kur'an-ı Kerim de ilk geldiğinde malum Arap Yarımadası'nda ırkçılık had safhada. Yani şu anda dünyada görünen manzara ırkçılığın ne kadar vahim olduğunu gösteriyor. Tarih boyunca verdiği hasarlar, zararlar ve şu andaki de böyle. Allah şu hakikatler tam hissedip yaşayıp bu beladan bizi muhafaza etsin ve Cenab-ı Hak kurtarsın. Şu ayet-i kerimeye göre Allah bizi bir erkek ve bir dişiden yaratmış. Yani anamız da bir, babamız da bir. Hepimiz aynı baba, anne babanın evlatlarıyız. Kardeşiz yani diğer deyimle. Üstünlük neymiş yani birbirine üstünlük taslamak. Sonra diyor sizi taife taife, millet millet yarattım. Üstad da buna duracak üzerinde. Yani taife taife, millet millet yaratma hikmeti sırrı nedir? İki şey söylüyor. Taarüf ve taavün. Taarüf, tarif etmek, tanışmaktan ileri geliyor. Taavün, yardımlaşmak anlamına geliyor. Yani insanların renk olarak, ırk olarak, millet olarak, cemaat olarak, mezhep olarak bütün ayrılıkların altta yatan sebep işin özünde yardımlaşmaktan ibarettir. Birbirinin eksiğini ikmal etmekten ibarettir. Tek tip meslek yok. Tek tip meşrep de olmaz. Tek tip kıyafet de yok. Değil mi? Tek tip araba da yok. Herkesin, yani Allah o kadar zengin yaratmış ki her çeşidi ayrı bir güzelliği var. Meyve tek tip olmadığı gibi, sebze tek tip olmadığı gibi, ordumuz da öyle, asker de tek tip değildir. Karacısı var, havacısı var, denizcisi var. Tekrar kendi içinde bir sürü takımı var, bölüğü var, ilahir. Bunların tamamından maksat birbirinin eksiğini ikmal etmektir. Yoksa birbirini ezsin, düşman olsun, hasımlaşsınlar diye değildir haşa. Yani sizi taife taife, millet millet, kabile kabile yaratmışım. Ta birbirinizi tanımalısınız ve birbirinizdeki hayatı içtimaiye ait münasebetlerinizi bilesiniz. Birbirinize muavenet edesiniz. Yoksa sizi kabile kabile yaptım ki, yani böyle anlamayın, yoksa böyle anlamayın. Nasıl anlamayalım? Yoksa sizi kabile kabile yaptım ki yekdiğerinize karşı inkar ile yabani bakasınız, husumet ve adavet edesiniz değildir. Cenab-ı Hak tembih ediyor, böyle yapmayın. Bakar mısın halimize? Yani cemaatlerimizin üstünlüğü mü yok?
Diller mi yok, renkler mi yok, semtler mi yok, arabalar mı yok? Her tarafa girmiş. Ondan ilk ırkçılığı başlatan şeytandır. Irkçılığı güden şeytanın askeri olur. Onun ordusuna iltihak eder. Adem Aleyhisselam Cenab-ı Hak yarattı. Emretti cinlere, meleklere secdedin. Şeytan etmedi. Niye? O topraktan ben ateştenim deyip meydan okudu. Kabul etmedi onu. Allah kıyamete kadar onu tard etti, kovdu. Yani bugün onu güden bir insan nereye dayandığını bilmesi lazım. Allah bizi bundan muhafaza eylesin. Şu ayet-i kerimenin işaret ettiği taarruf ve taavün düsturu, düsturunun beyanı için deriz ki, nasıl ki bir ordu fırkalara, fırkalar alaylara, alaylar taburlara, bölüklere, ta takımlara kadar tefrik edilir. Ta ki her bir neferin muhtelif müteaddit münasebatı ve o münasebata göre vazifeleri tanınsın, bilinsin, tanınmak içindir. Mesela ben denizciydim askerde. Denizciler beyaz giyer. Yani bu denizci askeridir. Alameti nedir? Beyaz giymiş, bak oradan belli. Tarif içindir yani. Öbürü de havacı. O da lacivert giyiniyor, mavi. Tanınsın diye. Bak bunlar da havacı, gökyüzüne benziyor ya, mavi. Karacı, o da yeşil giymiş. O da araziye uygun. Tanı, tanınmak içindir yani. Bu da yeşil giymiş, bu da karacıdır anlamına gelir. Yoksa havacılar havalı olup gururlanıp kibirlenip karadaki askere tahakküm etsin, onu beğenmesin, onu aşağı görsün müdür? Haşa. Ne diyecek? Bu benim kardeşim. Vatanımızı karadan müdafaa eder. Canım benim orada, benim kolum, elim ayağım diyecek. Bu da denizden müdafaa eder. Bu da benim kardeşim diyecek. O da ona o gözle bakacak. Karacı da hepsine bunlar benim kardeşlerim. Denizden düşmanı buradan geçirmez. Orada imha eder, o gözle bakacak. Şimdi bakınız, şu insan bedeninde ne kadar aletler var. O kadar da tıpta alanlar olmuş. İnsan bir, değil mi? İnsan bir, azalar farklı farklı. Göz doktoru var mı? Diş doktoru var mı? Kulak burun boğaz var mı? Cildiyeci var mı? Plastik cerrahisi var mı? Kalpçisi var mı? Şimdi şunu diyen bir adam, bunu çok söylüyorlar, dikkat etmek lazım bu manaya. O da şu, çok sık duyduğumuz bir kelime. Efendim diyor, peygamber bir, din bir, Kur'an bir, bu kadar mezhep mi olur diyor. Bu kadar cemaat mi olur? Mantığıma sığmıyor diyor. Bu yanlış diyor hatta. Mezheplerin varlığını kabul etmiyor. Bunlar sapmış, yoldan çıkmış. Bunu diyen koca profesörler. Bunu yanlış görüyor. Bu adamın cehaletini ortaya koyar. Şöyle gözünü kaldırsa, kainata baksa bunu net anlayabilir. İnsan bir. O zaman doktor bir olsun. Gözcüye ne gerek var? Dişçiye ne gerek var?
Değil mi? Cildiyeciye ne gerek var? Bu mu güzel? Her dal alanda ayrı bir doktor, ayrı bir alan. Göz uzmanı ayrı, diş uzmanı ayrı. Bu farklılık, zenginlik, güzellik anlamına gelir. Bu muhalefet anlamına, kötülük anlamına gelmez. Bak insan bir, kolum da bir. Ama şu parmaklarına bakar mısınız? Ya kol bir ama bu beş parmağın beşi farklı olmuş, bu mantıksız. Yani hepsi orta parmak olması lazımdı, tek olması lazımdı demek cehaleti ortaya koyar. Neden? Bu farklılıktır ki bu eli yararlı hale getirmiştir. Yani baş parmağın serçe parmağı üstünlüğü yoktur. Orta parmağında işaret parmağının üstünlüğü yoktur. Hepsinin birbirine ihtiyacı vardır. Hepsi olması gerektiği gibidir. Farklılık güzelliktir. Öyle olması gerekir. Tek tip yanlıştır. Onun için bu kadar cemaatlerin Şafii de hak, Hanefi de hak, Maliki de hak, Hanbel de hak. Güzellik burada zaten. Nakşi de hak, Kadri de hak, Nurcu da hak, değil mi? Tasavvuf da hakikat. Hepsi hak ve hakikat. Kur'an'dan çıkmış. Allah müsaade etmiş. Ve milyon talebeler yetiştirmiş. Ama arıza nerede? Herkes ne diyecek? Mesleğim haktır veya daha güzeldir diyebilir. Fakat hak yalnız benim mesleğimdir diyemez olan insaf düsturuna riayet etmek gerekir. Terzi lazım. Ama terzi diyebilir mi ki dünyada tek meslek var, terziliktir. Başkasını tanımıyorum. İyi de öteki de manav olmuş, beriki de marangoz olmuş. O da hak değil midir yani? Onun için insan bu manayı yakalayamazsa Allah korusun başlar ırkçılık. Şimdi bizim biraderlerin oturduğu sitede bir köpek dolaşıyor sitenin bahçesinde. Köpek siyah. Sadık abi. Çocuklar oradaki çocuklar büyükler de. Köpeğin adını Arap koymuşlar. Arap. Bunu çok duyduk gördük de bu yakın zamanda olduğu için söylüyorum. Şimdi birader soruyor. Bunun adını niye Arap diyorsunuz? Yani siyah ya. Siyah ondan dolayı. Peki. Şimdi biz şuradan beyaz bir köpek gelse. Öyle ya. Onun adını beyaz koysak. O köpeği Türk diye çağırsak nasıl olur? Yani beyaz köpeğe Türk adını koyduk. Türk, Türk, Türk diye çağırdık. İnsan zoruna gitmez mi Sadık abi? Gider. Şimdi senin peygamberin de Arap. Onun altında bir sakatlık var. Niye? Öyle yapıyor ki Arap'ı rencide etsin. Arap saçı gibi. Arap çorbası gibi. Kürt inadı. Laz'ın kafası oynasa çalışmaz. Bütün bunlar toplayın. Tamamının altında bölme, parçalama, imha etmek yatar. Hiçbir safi şey yatmaz orada. Şimdi Arapların hepsi de siyah değil ki. Değil mi? Bir sürü Araplar beyaz. Dolayısıyla bizim köyümüzde seksenli yıllarda biz hatırlıyoruz az çok. Camimiz var.
Sağcılar caminin sağ tarafına duruyor, imamın sağ tarafına duruyor. Solcular imamın sol tarafına duruyor. Ertuğrul abi.
Solcular namaz kılıyor mu yani?
He, kılıyorlar. Vardı bizde Halk Parti'nin köyde temsilcisi Hasan Efendi vardı rahmetlik. Beş defa hacca gitmiş. Demokrat Parti'nin başkanı da içki içiyor, cumaya gelmiyor. Bizim Mehmet Çelik abi rahmetli derdi ki neye göre kıyaslayacağız? Şimdi yani her o tarafa giden de imansız olmuyor ki, bilmiyor. Kandırılmış, o günkü şartlarda tercih etmiş. Yani üstadımız yüzde beş diyor onlara dinsiz diyor üstadımız. Taçetti. Onlar için yüzde beş. Dolayısıyla şimdi o kadar içimize işlemiş ki hatta bazen kazara sağ taraftan biri onların safının arasına girse, karışsaydı namazdan sonra hemen derlerdi ona. Hayırdır? Sen ne ayaksın? Ne işin var orada? O da utana sıkıla gariban, abi ne yapalım, denk geldi, başka yer yoktu, girdim oraya. Ya Allah'ın camisinde namaza duruyor. Rabbimiz bir, peygamberimiz bir, kıblemiz bir. Yani bu kimin işine gelir? Dinsizlerin işine gelir. Şu an bak Üstad diyor ya, az bir kuvvetle ezilirsiniz diyor. Koca alem İslam paramparça olduğundan dolayı az bir Yahudi gücüne kuvvetin, kuvvet yetiremiyor, güç yetiremiyor, ezemiyor. Neden? Dağılmışız. Mesela Fatih Sultan Mehmet Han o gemileri karadan yürütürken kullandığı urgandır, urgan. Urgan kıldan meydana gelir. Kıl en zayıftır. Çektin mi tekte kopar. Ama bu kıllar bir araya geldi mi karadan gemiyi çeker götürür. Ondan Üstad bu urgan öyle çok veriyor. Yani Müslüman, ehli iman ne diyecek? Siyah olabilir ama cennetin kapısında yok ki buradan siyahlar buradan girer. Beyazlar buradan girer. Türklerin kapısı, Arapların kapısı diye bir kapı var mı? Yok. Üstünlük neyleydi abi? Ayet-i kerimeye göre üstünlük yalnız takva iledir diyor. Takva. Takva nedir? Allah'tan en çok korkan en üstündür. Bitti. Aa, bugün İsrail demiyor mu? En üstün bir ırk biziz diyor. Öyle demekle öyle olunuyor mu? Olunmuyor. Bir zaman affedersin üç tane öküz, biri sarı, biri simsiyah, biri de siyah beyaz, alacalı yani. Bunlar beraber otluyorlar, kurtların buna gücü yetmiyor. Kurt bunlara bir plan kuruyor. Sarıya geliyor, sarı öküze. Onun kulağına fısıldıyor. Yahu diyor sen güneş gibisin, rengine bakar mısın? Ne işin var senin bu siyah öküzle? Sen kendi kendine yetersin zaten, ayrıl bundan. Kafasını çeliyor, onu ayırıyor. Onu bir dereye denk getirip diğer kurtlarla beraber alt edip onu yiyorlar. Bu sefer siyah öküze geliyor. Siyah diyor ki şu renge bak diyor ya, parıl parılsın. Ne işin var şu karışık renkle alacayla senin? Sen kendine yetersin canım. Onu da ayırıp onu da hallediyorlar. Alaca öküz anlıyor ama iş işten geçiyor. Bu işin diyor, buraya geleceğini bu kadar tahmin etmemiştim.
Bize diyorlar Araplar sizi arkadan vurdu. Araplara diyorlar Türkler sizi Osmanlı sömürdü. Neyi sömürdün? Çölde ne var ki? O zaman petrol ne işimize yarayacak bizim? Ama fitne, fesat kolay olduğundan dolayı şey tahrip muvaffak oluyor. Tamir zordur. Tahrip çok kolaydır. Bir adamı yola getirdi. Üstadımız diyor ya, bir zaman bir talebem vardı hatırlarsanız. Ona dedim Türklerle Kürtler hakkında ne düşünüyorsun? O ne dedi? Benim için salih bir Türk, salih olmayan değil mi? on tane Kürt hemşerime bedeldir. Belki yüz. Sonra ben Cihan Savaşı'na gittim. O da üniversiteye gitmiş. İstanbul Üniversitesi'ye gitmiş. Geldi. Tekrar sordum ona. O kadar zihni bulanmış ki. Ben dedi şimdi affedersin zındık, dinsiz bir Kürdü yüzlerce salih hocasına tercih ederim. Üstadımızı eyvah dedim. Sen ne kadar bozulmuşsun. Bir iki haftada ancak onu toparlayabildim. Demek ki tahrip çok kolay, tamir çok zor. Allah Cenab-ı Hak şu çıkılan yolda şu devleti muvaffak etsin. Cenab-ı Hak tekrardan bizi maziye götürmesin. Allah şu birlik beraberliği bütün alem İslam'ın ittifakına, uhuvvetine vesile kılsın. Bu tarihte olabilecek en büyük olaylardan bir tanesidir. Allah bize bunun tamir tarafında, imar tarafında, ahirette sorduğunda düzeltme tarafında olmayı bize nasip ve müyesser etsin. Yoksa bu karışıklık zamanlarda tarafımız belli olacak. Yani hak ve hakikatin, Kur'an'ın, İslamiyet'in tarifiyle bunun arkasında inşallah maddi manevi duracağız. Şimdi ta ordu efratları düstur taavin altında hakiki bir vazifeyi umumiye görsün ve hayat-ı içtimaiyeleri adanın hücumundan masum kalsın. Yoksa tek tek tefrik ve inkısam, bir bölük bir bölüğe karşı rekabet etsin, bir tabur bir tabura karşı muhasebe etsin, bir fırka bir fırkanın aksine hareket etsin değildir. Aynen öyle de Heyet-i İçtimai İslamiye büyük bir ordudur. Kabail ve tavafe inkısam edilmiş, ayrılmış. Millet millet, ırk ırk, renk renk, ayet-i kerime öyle diyor bize. Ben size ayırdım Cenab-ı Hak. Şimdi Ali Şarabi rahmetlik Avrupa çok gittiği dönemlerde Amerika'da inmiş uçaktan. Akşam namazını kılmamış, kılacak ama vakit de çok dar. İndiği caddede de böyle hep siyahiler. Baba yiğit adamlar simsiyah. Ali Şarabi de mübarek bembeyaz bir adamdı böyle. O zaman da bu siyah ve beyazların kavgası, ırkçılık had safhada. Yine de var da o zaman daha şiddetli. Diyor ki korkuyorum bana bir şey yapacaklar diye. Karşımdan gelen birisine hemen sordum İngilizce. Ben Müslümanım. Namaz kılmam lazım. Yardımcı olabilir misiniz? Adam diyor bana şöyle bir baktı. Dedi ne? Müslüman mı? Evet Müslümanım. Kardeşim benim dedi diyor. Bir sarıldı bana. Yani kemiklerimi kıracak. Kardeşim benim. Ben de Müslümanım. Aldı beni mescide götürdü. Mescitte İçeri bir girdi, bir yüksek sesle bağırdı. Arkadaşlar, herkes döndü baktı. Bakın Türkiye'den kardeşimiz gelmiş. Size selamlar getirmiş. Mescitteki bütün ne kadar adam varsa tek tek hepsi bana öyle bir sarıldı. Ben Türkiye'ye geldim diyor. Öz abim bana öyle sarılmadı. Bunlarla ne bağımız var bizim? Daha yeni tanıdık. Ama o kadar bağlar var ki. Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir, kıblemiz bir, bayrağımız bir, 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 bir say. E bu kadar birbirle neyi gerektirir? İfak ve ittifakı gerektirir. Uhuvvet ve muhabbeti gerektirir. Onun için cemaatlerin ayrılmasında da ırkların, renklerin ne olursa olsun ittifak noktamız fazladır. Allah bu bize orada verilen özel nimetleri başkasına bir tekebbür kullanmaktan bizi muhafaza eylesin. Onu bir tahakküm alet haline getiremeyiz. Niye? Çünkü o verilmişse bir imtihan, zenginlik mi? Allah vermiş. Birisi hacca gitmiş de siyah bir adam, bizimki de ilk defa görüyor böyle. Şöyle bakmış, hani ilk defa insan bir değişik renk gördü mü dalar ya. O bakışından o siyah adam anlamış. Kardeş demiş, neye bakıyorsun? Boyanın rengini mi beğenmedin, boya, boyacıyı mı beğenmedin demiş. Beni Allah boyamış. O da utanmış biraz, mahcup olmuş. Ya biz şahit olduk. Mezhepleri bilmeyenler var. Bir gün bir mescitteyiz, ben namaz kıldıracağım, cübbeyi giydim. Batmanlı bir kardeş var, dedim kamet getir Muhammed. Kalabalık mescit. O Şafi ya, mikrofonu eline aldı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Tek söylüyor. Eşhedü enne Muhammed Resulullah dedi. Cemaatten de büyükler hemen. Dediler dur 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 yapma. Kardeş sen ne yapıyorsun? Bilmiyorsan bırak. Bilen yapsın. Çocuk şaşırdı, nasıl yan dedi. E, evladım yanlış getiriyorsun. Hanefi'de dört söylüyor, iki söylüyoruz ya. Şeylere eşhedü enne Muhammed sallallahu diye. Şafi tek söylüyor. Ya dedi ben Şafi'yim ya. Şafi ne? Bırak dedi, yapma sen. <laughs> Şimdi bak bu adamın ne olur fikri? Olur mu fikri abi bunun fikri? Olmaz. Niye? Cahil adam. Bunu bilmeyen bir adam mezhebe de karşı gelir. Cemaate de karşı gelir. E parti olur canım, fikirdir yani. Sen tarafını seçersin ama ona düşman ateş açmazsın ki. Yani orada mühim olan fikirler Allah müsaade etmiş buna, bırak. Ama şu var, üstadımız diyor ki menfi, müsbet milliyetçiliğin faydaları var. Çünkü Allah onu boşa yapmamış. Bir gün bir perpeye gittik iş yerine. Orada bir kardeş var Nuri diye. Selam verdim, aleyküm selam dedi. Yerinden kalkmadı, böyle oturuyor sandalyede. Bir başkası girdi. O da selam verdi. Ona sordu, dedi nerelisin? Bitlis imamı dedi. Hemen ayağa kalktı. Hemen. Neresinden dedi. Tatvan dedi, iyice yaklaştı. Tatvan'ın neresinden? Filan köyden dedi, sarıldı. Lan Nuri dedim, on yıldır tanışıyoruz. Yerinden kıpırdamadın. Adam hemşerin çıktı, adamı yemeğe götüreceksin. <laughs> Bu güzel bir şey. Herkes kendi hemşerisine, kendi cemaatine sahip çıkmalı, ilgilenmeli de. Yemeğe götürsün, iş imkanı bulsun değil mi? Yardımcı olsun. Ama şu olmasın.
Erzurumlar birleşsin, Karslarla kavga etsin. Öyle değil. Trabzonlar birleşsin, Sinopları kavga etsin. Öyle değil. Yani o hemşerisine sahip çıkmak, diğerine adavet etmek anlamına gelmez ve gelmemeli. Yani müsbet milliyetçilik üstadımız lazım diyor. Olması da lazım. Ama hangi manada yani? İslam manasında. Az kaldı bitirelim. Fakat bin birler adedince cihedi vahdetleri var. Halıkları bir, rezzakları bir, peygamberleri bir, kıbleleri bir. Ha git Beytullah'a. Değil mi Murat abi, var mı rengi ırkı? Herkes tavaf ediyor. Boyu ayrı, rengi ayrı, mezhebi ayrı. Bazen ibadette bakıyorsun. Mesela biz, e, ben Umre'ye gittiğimde işte şeyi tam kılıyorum. Onlar selam veriyor arada o vit-, vitri vacipte. Dedi niye böyle yapıyorsun, bir şey anlamaya çalışıyor. Dedim mezhebi Hanefi. Ha tamam. Yani o da belki Hanbeli, başka mezhep. Hürmet ediyor adam. Hepsi bizim ya. Halıkları bir, rezzakları bir, peygamberleri bir, kıbleleri bir, kitapları bir, vatanları bir, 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 binler kadar bir bir. İşte bu kadar bir birler. O kuvveti, muhabbeti, vahdeti iktiza ediyorlar. Demek kabail ve tava-, tevafe inkısam şu ayetin ilan ettiği gibi taarruf içindir, tanınmak içindir, taavün içindir, yardımlaşmak içindir, tenakür için değil, tahasüm için değildir. Ayrılmak, bölünmek, parçalanmak, hasımlaşmak için haşa değildir. Ben bunu geçenlerde bir camide anlattım cuma günü. Kaymakam gelmiş, ilçenin kaymakamı. Çıkarken oradaki cemaat hocalara da ya demiş çok müthiş bir vaaz oldu. Selam söyleyin, teşekkür ediyorum. Buna herkesin ihtiyacı var. Geçen yine sol kesimin kalabalık olduğu bir camiye gittik Pendik'te. Orada bazen siyasi anlaşıldı mı cemaat namazı bırakıp gidiyormuş. Cuma namazını kılmadan. Böyle şeyler işlerinde. Bu dersi orada yaptık. Belki ondan fazla adam geldi. Ya dedi kardeşim ne güzel anlattınız ya. Buna bizim ne kadar ihtiyacımız var. Risale-i Nur böyle. Anlattım Risale-i Nur bu meseleyi. Hiç kimse rahatsız olmaz. Yeter ki doğru anlatabilelim biz. Herkes kendi içinde bulur. Onu da Allah yaratmış. Onun da rezzak Allah değil mi abi? O da aynı bayrağı seviyor. Buradan girdin mi mesele biter. Düşmanımız. Sen ne diyor? Bu zamanda değil Müslüman cemaatlerin müttefik düşmanımız olan zındıkaya karşı Hristiyanların dindar ruhanla bile ittifak etmek lazım. Ama ne tevhidde medar niza noktalarına zarar vermeden ittifaka, muhabbete ihtiyacımız var. Cenab-ı Hak tekrardan şu güzel günleri Allah daha ileri götürmeyi nasip eylesin. Vatanı memleketi her türlü felaketten muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.